Louis Pasteur 19. Yüzyılda bilimi bambaşka bir boyuta taşıyan bir dehaydı. Mikroskobik dünyayı keşfederek sadece tıbbı değil hayatı bambaşka bir şekilde şekillendirdi. Bugün onun sayesinde içtiğimiz süt bile güvenli. Pasteur, pastörizasyon adı verilen yöntemi keşfederek süt ve diğer sıvılardan zararlı mikropları öldürmeyi başardı. Bu, gıda güvenliğinde devrim yaratan bir buluştu. Ama asıl büyük keşfi mikropların hastalıkları yaydığıydı. Bununla kalmadı, aşı kavramını geliştirerek insanları ölümcül hastalıklardan korumayı başardı. Kuduz gibi hastalıkların aşısı onun bilimsel mirasının bir parçası. Pasteur bilimin gücünü insan hayatına adadı. Geliştirdiği yöntemler sadece mikroplarla savaşmayı değil aynı zamanda insan hayatını korumayı amaçlıyordu. Bugün onun sayesinde sağlıklı bir dünyada yaşıyoruz.